Herkese merhabalar. Asal sayılar ve aralarında asal sayılar ikinci testin çözümleriyle birlikteyiz. İlk soruda Doğan öğretmen sınıfındaki on beş öğrencisiyle aşağıdaki bir oyun oynuyormuş. Ee, ilk öğrenci asal bir rakam söyleyecekmiş. Onun da daha sonra iki olduğu söyleniyor bize. Sonraki her öğrenci önceki sayıya beş ekleyerek devam edecekmiş. Buraya yazdım hepsini arkadaşlar. Ee, ve asal söyleyenler oyundan çıkacakmış. Şimdi iki asal olduğu için çıkar. yedi asal olduğu için çıkar. on yedi çıkar. Ee, başka asalımız otuz yedi, kırk yedi çıkacaktır. elli iki değil. elli yedi de on dokuzda üçün çarpımı olduğu için asal değil. Bir de altmış yedi asal. Geriye kalanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz öğrenci oyunda kalacaktır. Peki ikinci soruya bakalım. dört basamaklı asal sayı, dört basamaklı sayısı dört farklı asal sayının çarpımına eşitmiş. Şimdi buradaki A B, A B şeklindeki dört basamaklı sayıyı A B çarpı yüz bir şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Şu yüz biri başa yazayım. yüz bir çarpı A B diyorum. Peki yüz bir asal mı? Asal. Bu tamam. Burada bir tane asalımızı bulduk. İki basamaklı A B sayısının üç tane asal sayının çarpımı olması lazım. Çünkü toplam dört tane asal olacak. yüz bir asal olduğu için burada üç tane asal gelmesi lazım. Hangileri gelebilir? iki çarpı üç çarpı beşten iki basamaklı elde ederim. Başka iki, üç, yediden elde ederim. Başka kaç olabilir? iki, üç, on bir. Ee, iki basamaklı geçmemeye çalışıyorum. Dikkat ediyorum. Başka iki, üç, on üç olur mu? O da olacaktır. Ee, buradan birincisinden e, çarpımı otuz gelir. Diğerinden kırk iki. Şu üçünün çarpımından altmış altı gelecek. E, bir de şunların çarpımından yetmiş sekiz gelecek. Toplam üç oldu. Bu gider. E, dört, iki daha altı bu gitti. altı, altı, on iki gitti. yedi, sekiz, on beş gitti ama dokuz olamayacaktır. Peki üçüncü soruya bakalım. Bir tanımlama vermiş bize. E, x'ten küçük asal sayıların sayısı denmiş. Peki hemen on belli zaten. ondan küçük asal sayılarımız nedir? E, üstüne yazarsam iki, üç, beş ve yedidir. Yani dört tanedir. Sonucun o olması için buradaki ifadenin altı yapması lazım. Yani içeriye öyle bir sayı yazacağım ki bundan küçük asal sayıların sayısı altı olmalı. O da sanırım B şıkkında oluyor arkadaşlar. on altıdan küçük asal sayıların sayısı ne? Asal sayılarımızı önce onu bulalım. on üç, on bir, yedi, beş, üç, iki, altı adettir arkadaşlar bunlar. Dolayısıyla buraya da en yerine on altı yazdığımız zaman altı gelecektir. on sekiz yazsaydım yedi tane gelecekti. Son eşitliği bozar. Dolayısıyla buradaki cevabımız da B oldu.
dörde bakalım. A pozitif tam sayıymış, ifadeleri birer asal sayı belirtmekteymiş. A yerine kaç versek üçü birden asal olur diye düşünüyorum. A yerine yedi versek burası iki yapar asal. E, aynı yediyi buraya versem on dört, on dokuz asal. Yine buraya versem e, yirmi birden dört çıktı on yedi asal. Demek ki A'mızın yedi olması lazım. E, yediyi şıklardan hangisine koyarsam asal yapacak bakıyorum. Buraya koysam yedi, dört daha on bir. Evet yaptı. Cevabımız A oldu. Hemen beşinci soruya bakalım. Yine bir tanımlama vermiş. E, N'nin asal komşusu tanımlaması neymiş? E, N'den büyük en küçük asal sayı. Örneğin buradaki sekiz, sekizden büyük en küçük asal sayı on bir. Tamam, doğru. Örneğimize bakalım. on birden büyük en küçük asal sayı on üçtür. Tamam. Toplamını on yapacak şeklinde kaç farklı sıralı üçlüsü elde edebiliriz diye sorulmakta. Şimdi burada üç tane asal olacak, toplamları on yapacak. O da nedir? iki, üç, beştir. Peki bunlardan herhangi birisinin sonucu iki, herhangi birisinin sonucu üç, herhangi birisinin sonucu beş yapmalı. Peki ikiyi nasıl elde edebilirim? Örneğin e, A yerine bir gelse birden büyük en küçük asal sayı iki. Tamam. A yerine iki gelse ikiden büyük en küçük asal sayı üç. Bu da tamam. A yerine üç, şey, C yerine üç gelse üçten büyük en küçük asal sayı beş. Tamam. Demek ki e, bir tanesi bir, iki, üç olabilir. Bir de bunları kendi arasındaki yer değiştirmesi olacaktır. Permütasyon konusundan hatırlarsanız bu üçü kendi arasında üç faktöriyel yani altı farklı şekilde yer değiştirebilir. altı tane sıralı üçlü bu şekilde edecektir. Başka e, hangisi olabilir? bir, iki, dört olur mu? Kurtarır mı? Bakalım arkadaşlar. Buraya bir versem yine kurtardı. iki kurtardı. dört kurtarır mı? dörtten büyük en küçük asal sayı beş. Bu da kurtardı. Demek ki diğer sıralı üçlü bir, iki, dört ve bunun kendi arasındaki yine üç faktöriyel kadar yer değiştirmesi. Yani altı tane altı, altı, on iki olduğu için toplam on iki farklı sıralı üçlü elde edebiliriz. Arkadaşlar sıra geldi altıncı soruya. A B C'de bir, A B C birbirinden farklı birer rakammış. Ee, A veya B asaldır denmekte. A asalsa B ve C asal sayı değilmiş. B veya C asalmış. Şimdi burada arkadaşlar eğer A asalsa şu ikisi çelişkiye düşeceği için A asal değil arkadaşlar. E, A asal değilse şuradaki ifadelerden dolayı A veya B asal demiş, B veya C asal, asal demiş. İkisinde ortak olduğu için B kesinlikle asaldır arkadaşlar. C'nin asallığı hakkında kesin bilgimiz yok. Asal olabilir de olmayabilir. Fakat e, buradaki ifadelere baktığımız zaman B kesinlikle asal olmak zorundadır. Yedinci soruya bakıyorum. X tam sayısı için e, bir asal sayıymış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle asaldır denmekte. X kare eksi on x artı on altı sayısını e, x eksi iki çarpı x eksi sekiz şeklinde yazabiliriz. Şimdi x'e tam sayı değerleri verelim ki çarpımı asal yapsın. E bunlardan birisi bir yapacaktır büyük ihtimalle. Diğeri de e, Bir asal sayı yapacak ki çarpınca yine asal elde edebileyim. E, kaç versem diye bakıyorum. dokuz versem. E, burası yedi yaptı. Burası bir yaptı. E, dokuz, yedi çarpı birden yedi asalını elde ettim. dokuz kurtardı. E, bir versem burası eksi bir. Burası eksi yedi yaptı. Eksi bir ile eksi yedinin çarpımı yine artı yedi yaptığı için bu da kurtardı. Demek ki x ya dokuz olacak ya bir olacak arkadaşlar sonucun asal olması için. E, birincisine baktım. dokuz versem asal yapar ama bir için asal yapmaz, bu gider. İkinciye bakıyorum. dokuz versem on dokuz asal, bir versem on bir asal. Demek ki cevabımız B'ymiş. X dokuz veya bir olsa da bu kesinlikle asal olmak zorundadır. Hemen sekizinci soruya bakıyorum. Eşitliği verilmiş. Ee, buna göre sayılarından hangileri tektir diye sorulmuş. Yalnız unutmayalım, burada A, B, C asal sayılarmış arkadaşlar. Şimdi şöyle iki, üç, şöyle yapayım, beş şeklinde düşünsem A, B, C asal yaptı. Peki iki, üç, beş için bunların hangileri tek yapacak düşünelim. Burası eksi bir çarpı beşten eksi beş yaptı. Bu kurtardı. Burası kurtarmıyor arkadaşlar. Çift geliyor. A artı C, B eksi C, biri tek biri çift, çarpımı çift yapacaktır. Bunlar kesinlikle tek yapmıyor ama birincisi her seferinde tek yapıyor. Başka örnek gösterelim mesela. iki, beş, yedi. Onun dışında iki, on bir, on üç gibi düşünelim. Yahut da üç, iki, beş, beş, iki, yedi gibi düşünelim. Fark etmez. Her seferinde bu değerleri buraya yazdığınız zaman sadece birinci şıktaki çarpım tek olmakta, diğerleri tek olmamaktadır. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Bir torbada sayıları yazılmış olduğu altı kart varmış. Ayşe yazalım. Ama şuradaki sıralamaya göre yazalım. Düzeltiyorum. Şurada bir sıralamamız var. Ayşe asal sayı yazan kartı, Bircan ve Canan üzerinde tek sayı yazan kartı çekmiş. Tamam. E, Duygu'nun e, seçtiği kartın üzerindeki sayı Ayşe'nin sayısından küçük, Bircan ve Canan'ınkinden büyükmüş. O zaman şöyle yapsam, sıralama şeklinde göstermeye çalışıyorum. Duygu, Ayşe yazsam, e, Duygu şu ikisinden büyük, Ayşe'den küçük olacak. Peki Ayşe üzerinde asal sayı yazan kartı seçecek ve büyük olacak. O zaman Ayşe'nin seçtiği kart yedi olacaktır. E, buraya altı desek. E, bunlar da e, tek sayı yazan kartları seçtiği için biri beş, biri üç olsa sıralamayı koruyacak. Buradaki ifadeleri koruyacaktır arkadaşlar. Buna göre torbada kalan kartın iki kartın üzerinde yazılan sayıların toplamı üç, beş, altı, yedi gitti. üç, beş, altı, yedi gitti. Geriye iki ile dört kaldı. Toplamları da altı yapar.
Son sorudayız arkadaşlar. Ee, birbirinden farklı A B C rakamları e, girilecek. E, sonuçta e, elde edilen çarpım asal sayı olacakmış. Yani A eksi B çarpı C'nin asal olması istenmekte. Bunu unutmayalım. Şimdi farkı bir ise C yerine iki de gelebilir, üç de gelebilir, beş de gelebilir, yedi de gelebilir. Çünkü bir çarpı iki, bir çarpı üç, bir çarpı beş, bir çarpı yedi asal yapacaktır. Farkının bir yapacağı ne olabilir arkadaşlar? A'ya bir, B'ye sıfır veririz. C şuradaki dört değerden birini alabilir. Yani C iki de olabilir, üç de, beş de, yedi de olabilir. bir sıfır için dört farklı durum var. iki bir için ise üç farklı durum var. Çünkü birbirinden farklı dediği için bir kullandım bir daha kullanamayacağım. ikiyi kullanamam. Geriye üç tane kalacaktır. iki bir için üç tane, üç iki için iki tane şekline gitmekte. Buradaki farkın bir olduğu toplam yirmi sekiz tane sıralı üçlü yazabiliriz. Peki farkın iki olduğu iki çarpı birden yine asal ikiyi elde edebilirim. Farkın iki olduğu ne olabilir? iki sıfır C bir olacak. dört iki C bir olacak. beş üç C bir olacak. Bu şekilde devam edersek yedi tane bundan geliyor. Farkın üç olduğu, çünkü üç çarpı bir asaldır. üç sıfır, beş iki bir şeklinde devam edersem altı tane buradan gelecek. Farkın beş olduğu beş çarpı birden çünkü beş asaldır. beş sıfır yedi iki şeklinde gider dört tane. Farkın yedi olduğu iki tane var. Birisi yedi sıfır, bir de dokuz iki arkadaşlar. Burada C'lerin hepsinin bir olduğunu unutmayalım. Yani şu kısımda C'lerin hepsi bir. Bu kısımda ise farkların hepsi birdi. Dolayısıyla yirmi sekiz, yedi, altı, dört, iki dersem bu kadar sıralı üçlümüz var. Bunların toplamı da kırk yedi tane yapacaktır. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.